Veda ediyorum hatıralara, bu ayrılık seni ağlatır belki. Benim gibisini mum yaktara, bütün vefasızlar ayrılığıyla baki. Bundan sonra bende adın ha yalancı ha yabancı. Bundan sonra tek adresin ha bir falcı ha masalcı. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini ele veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.